Brighton'da kadroya alınmadı. Saint Pauli'de mevkisinde oynatılmadı. Swansea yeteneğine inanmadı. Viktor Gyökeres maskeyi takana kadar kimse umursamadı. Bu programı alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto para işlem platformu Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz. iki bin on yediden bu yana kullanıcılarına hizmet veren Paribu, Türkiye'de taraftar tokenlarını listeleyen ilk platform olma özelliğine sahip. yedi milyon kullanıcısına hızlı, kolay ve güvenli işlem deneyimi sunan Paribu'ya üye olup listelenen otuza yakın taraftar token'dan dilediğinize sahip olabilir, yüz altmıştan fazla kripto parayla işlem yapabilirsiniz. Onun sloganı, inanmayanları haksız çıkar. Babası Stefan da futbol oynadığı için spora meyletmesi muhtemel bir çocuk olarak büyüdü. Roma altyapısında oynarken on dört yaşına geldiğinde akademi başkanının gözünde artık yetersiz bir gençti. İkinci ligden isteniyordu bir tek. O yıllarda da uzundu ama çok daha hantaldı. Altyapının bir süperstarı vardı ama Victor değil, Dejan Kulusevski'ydi. İsveç ikinci Liginde Brommapojkarna'ya transfer oldu. Takım amatöre düşmemek için mücadele ediyordu. on altı yaşında çamurlu İsveç alt lig sahalarında dağ gibi savunmacılara karşı dövüşe dövüşe hayatta kalmayı öğrendi. on dokuzunda ligde yirmi dokuz maça çıktı. on üç gol, sekiz asist yaptı. Milli takımla U on dokuz Avrupa Şampiyonası'nda üç maçta üç gol attı. Ligde de o gelmeden önce kümede kalmak için çaba harcayan takımı şampiyon yapıp birinci lige yükseldi. on dokuz yaşında İsveç ikinci Ligindeydi. Birileri scoutlarını buralara da göndermişti. Premier Lig'in yeni ekibi Brighton gibi.
Profesyonel poker oyuncusu Tony Bloom'un takımı Brighton, kulüp tarihinin yüz on altıncı yılında yani iki bin on yedi on sekiz sezonunda ilk kez Premier Lig'e yükselmişti. yetmiş milyon euro harcandı, toplam on iki bonservis alındı. İçlerinden biri İsveç ikinci Ligi'nde dikkat çeken Gyökeres'ti. Sadece bir milyon euro ödendi. Kendisiyle birlikte İsveç'te spor salonunda idman yaparken tanıştı. Hem meslektaşı hem de sevgilisi Amanda Nilden de İngiltere'ye yerleşti. Hatta o da Brighton'da oynamaya başladı. Ama asıl gidiş sebebi Gyökeres, yıl boyu bir kez bile A takımla maça çıkmadı. yirmi yaşındaydı. U yirmi bir ile dokuz maça çıkıp yedi gol attı. Maçların yarısında sol açık oynatıldı. Diğer yıl yine aynı senaryo. İrlandalı çalıştırıcı Chris Hughton onu umursamadı. O da Premier Lig havası soluyamadan kiralık gitti. Yine ikinci Ligi Almanya'ya, Saint Pauli'ye imza attı. Uzun mesafeler gözden ırak olanı gönülden de ırak etti. Amanda Nilden'le ayrıldılar. Bu ayrılık birisine iyi geldi, Amanda'ya. O formunu yükseltip önce Juventus sonra Tottenham'a gitti. Gyökeres içinse aynısı söylenemez. Küme düşmeme oynayan Almanları Hollandalı Jos Luhukay yönetiyordu. Takımı otuz üç yaşındaki iki sıfır birlik Hollandalı dev santrafor Henk Veerman üzerine kurdu. Kiralık geldiği yerde göze giremeyen genç Gyökeres'e santrafor kapıları kapandı haliyle. İleri uçta oynama taleplerini Luhukay çok da dikkate almadı, umursamadı. Çoğu sol ve sağ kanat yirmi sekiz maça çıktı, yine de yedi gol attı. Ama pek de iyi bir yere gitmiyordu bu kariyer. Bu kez Championship'te Swansea'ye kiralandı. Şampiyonluğu oynayan Swansea kontratak futbolu oynuyordu ve takımın yazısız bir anayasası vardı. Swansea çift forvet oynar, ileri uçta da Jamaikalı sprinter Jamal Lowe ve takımın on numarası Andre Ayew görev alır. Teknik direktör Steve Cooper onu pek de umursamadı. Yedek bıraktı. Üzerine bir de milli takımda Covid'e yakalandı. Brighton'da forma şansı bulamayan oyuncusunu geri çağırdı. Championship'te bir gol bile atamadan devre arasında üçüncü kiralık serüvenine başladı. Bu kez adres Coventry City. Kümede kalmaya çalışan Coventry'de ilk yarım sezonluk dilimi kolay geçmedi. Sadece üç gol atabildi. Yine de teknik direktör Mark Robins kalmasını istedi. bir milyon euroya transfer edilen Victor bu kez bir nokta iki milyon euroya Championship'te kümede kalmayı oynayan Coventry'ye bonservisiyle gitti. yirmi üç yaşındaydı. Brommapojkarna'daki akademi gözlemcisi David Englund onun en büyük motivasyonunu şöyle açıkladı. İnsanların yanıldığını kanıtlamak istiyordu. Coventry'de de yanıltması gerekenler vardı. Roma altyapısında kendisine güvenmeyenleri, Brighton'da kadroya almayanları, Saint Pauli ve Swansea'de santraforu teslim etmeyenleri yanıltmalıydı. O zamanlar iki de gol sevinci vardı, çok da umursanmayan. Biri saat gibi kolunu gösterir, diğeri de Ronaldo gibi ben buradayım derdi. Son oyun tarzı gibi, son vuruşları gibi, futbola bakışı gibi sevinçlerini de değiştirdi. O güne kadar kimsenin umursamadığı adam suratına bir maske geçirdi.
Coventry City ve Mark Robbins'in ilkel bir oyun tarzı vardı. Kalabalık bir savunma, gelişi güzel dikilen toplar ve alıp sürükleye sürükleye, savaşa savaşa gole giden bir İsveçli. İşin ilginci işe de yarıyordu. Hedefi kümede kalmak olan Coventry bu oyunla üst sıralara tırmandı. İlk tam sezonda Gyökeres kırk yedi maça çıkıp on sekiz gol attı. Neredeyse tamamı savunma arkasına sarkıp stoperlerle düşe kalka ilerleyip atılan gollerdi. Takım ligi ortalarda on ikinci bitirdi. Asıl patlamayı iki bin yirmi ikide yaptı. yirmi dört yaşındaki İsveçli sezon boyunca toplam elli maça çıktı. yirmi iki gol on iki asistiyle Coventry City'yi Premier Lig'e yükselme yolunda playoff'lara taşıdı. Middlesbrough'u eleyip Luton Town'la finale çıktılar. bir bir biten maçta asist yaptı, penaltılara gitti. Kaderi burada değişti. Coventry Premier Lig'e çıksa bonservis bedeli astronomik seviyelere ulaşacak, hatta muhtemelen takımda bir yıl daha kalacaktı. Herkesin skoru bulduğu seri penaltı atışlarında Coventry sağ beki Fankaty Dabo kaçırdı. Bu kaçan penaltı bir sayfayı kapatırken kimsenin tahmin bile etmediği yeni bir sayfayı açtı. Coventry'deki ilk tam sezonda on sekiz gol kaydeden Gyökeres'in adı o dönem Fenerbahçe ile sıkça anılmaya başladı. Piyasa değeri beş milyon euro olan Victor için altı yedi milyon euro civarında bonservis bedelleri konuşuluyordu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus'un o dönem üst düzey liglerde hiç tecrübesi olmayan, sadece bir yıl yüksek gol üreten Gyökeres yerine Batshuayi'yi istediği iddia edildi. Gyökeres ismi gündeme gerçekten geldi mi gelmedi mi bilinmez ama sonuç olarak o dönem üç buçuk milyon euroya Mirçi transfer edildi. Sezonda yirmi golle geçirdi. Son iki yılı Coventry ile Masallar Diyarı'nda geçirince zaten Gyökeres'in talipler listesi de değişti. O da elit seviye çıkış için kendisine en iyi planları sunan takımı, en çok istendiği, umursandığı adresi Sporting Lisbon'u seçti. Maske gol sevincinin anlamını kimse bilmiyordu. Takım arkadaşlarına bile söylememişti. Coventry'den takım arkadaşı Josh Eccles, savunmacıları paramparça ettiği için sanırım Hannibal Lecter'a gönderme yapıyor dedi. Gyökeres şampiyon olursa açıklayacağını söyledi. yirmi dört milyon euroya gittiği Lizbon'da daha ilk maçında Vizela'ya iki gol attı. Burada Coventry'den farklı olarak set ve sistem oyununu öğrendi. Artık yirmi beş yaşına gelse de hala bir şeyler için geç kalmadığını göstermesi gerekiyordu. Daha çok kapanan takımlara karşı kendisine markaj yapan stoperlerle mücadele ederek goller atmaya başladı. Sırtı dönük oyununu bir seksen dokuz boyu ve güçlü fiziğiyle hemen farklı bir seviyeye taşıdı. Birkaç yıl önce sadece koşmak ve topa vurmak için kullandığı bileklerine çalım özelliği ekledi. Artık beklerden boşalan alanlara koşu atıp dribling üzerinden gol atabiliyor. bir doksanlık stoperlerin üzerinden kafa vuruşlarıyla gol kaydedebiliyor. Kontra atakta savunmacıların gerisinden fırlayıp defansı cezalandırabiliyor. Ağları delercesine şut gücüyle frikikten skor üretebiliyor. Yani rakip savunma hattını her şekilde delip geçebiliyor.
Geçtiğimiz yıl Avrupa Ligi'nde son on altıda şampiyon Atalanta'ya toplamda üç iki yenilip elendiler. Amorim'in öncülüğünde Portekiz Ligi'ni resmen süpürdüler. Benfica'nın on puan önünde şampiyon oldular ve gol sevincindeki, mücadelesindeki, azmindeki ilham kaynağını şu sözlerle açıkladı. Maskeyi takana kadar kimse umursamadı.
No one cared who I was till I put on the mask.
Batman The Dark Knight Rises'ta maskesi ve olağan dışı gücüyle tanımıştık Bane'i. Onun repliğiydi bu. Hikayeleri de benziyordu. Coventry'de maskeli gol sevincine kadar çok da umursanmamıştı Gyökeres. Brighton'da hiç Premier Lig maçına çıkmamış, Saint Pauli'de teknik adam kendi ülkesinden forveti santrofora yerleştirip onu sol kanada koymuş, Swensea'de yedek bırakılmıştı. Bu sezon yine çıktığı maçtan çok golü var. İlk on sekiz maçta yirmi üç gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde dört maçta üçü Manchester City'ye beş gol kaydetti. Bu aslında temel bir soruya cevap için en önemli karşılaşmasıydı kariyerindeki. Gyökeres'in en büyük handikapı yirmi altı yaşında olması ve hala Avrupa'nın beş büyük liginde bir maça dahi çıkmamış olması. Olası transferi durumunda Haziran'da yirmi yedi yaşına girmiş olacak. Konuşulan bonservis bedelleri üç haneli. Peki yirmi yedi yaşında sadece Championship'te ve Portekiz Ligi'nde büyük performans veren bir golcü için bu miktar gerçekten değer mi? Gyökeres artık transfer pazarının en gözde ismi. Tottenham'a giden eski aşkı Amanda Nilden'i de unuttu. Portekiz'in ünlü modellerinden Inês Aguilar'la aşk yaşıyor. Önemli bir detay, kendisine de fazlasıyla güveniyor. Zaten motivasyonu beceremez diyenleri alaşağı etmek. Geçtiğimiz gün nargile içerken görüntülenip tepkiler verilince, nargile içmem mi tehlikeli? Benimle sahada karşılaşmak daha tehlikeli demişti. Championship'te kontra atakla, Amorim'in Lizbon'unda hücum eden tarafta, milli takımda sistemin merkezinde yer alarak gol atabilen bir tehlike haline geldi. Gyökeres'in İsveç ikinci Ligi'nden eski teknik direktörünün onun için bir tanımı var. Victor'un iyi tarafı birçok şekilde gol atabilmesi diyor. Büyük takımların golcülerine baktığımızda bu herkeste görülmeyen bir özellik. Örneklere bakalım. Arsenal'ın net bir golcüsü yok. Birçok opsiyonu kısıtlı Havertz ve Gabriel Jesus var ileri uçta. Liverpool'un net her maç en ileri ucu teslim ettiği golcüsü yok. Darwin Núñez burada Gyökeres'le ilgili handikapı da destekliyor hatta. seksen beş milyon euroya transfer olmadan önceki sezon Portekiz'de otuz dört gol atmasına rağmen İngiltere'de bu rakama iki yılda doksan altı maçta ulaşabildi. Çünkü gol repertuarı kısıtlıydı, biraz da sakardı. Chelsea'de de Nicolas Jackson var. Vaat ettikleri fazla olsa da kaçırma potansiyeli şampiyon adayı takım için en azından şimdilik çok yüksek. Real Madrid'de Mbappe santrafor oynamak istemiyor. Barcelona'da Lewandowski her zaman gol makinesi ama insan olduğu için haliyle yavaşladı. Set hücumları ve ceza sahası içindeki meziyetleriyle fark yaratıyor. Paris Saint-Germain, Kolo Muani ve Gonçalo Ramos gibi tatmin etmeyen santraforlarla maça çıkıyor.
Burada Gyökeres'in karşısında istatistik ve donanım olarak çıkan iki canavar var. Erling Haaland ve Harry Kane. Kuzey Avrupa kanı sebebiyle Haaland'la kıyas ediliyor. Sırf bu kıyas bile onun geldiği seviyeyi gösteriyor. Evet, Gyökeres sezon sonu transfer olduğunda yirmi yedi yaşına girmiş olacak. Evet, beş büyük ligde tek bir maça bile çıkmadı. Ama Şampiyonlar Ligi'ne üç yüz City'ye dört maçta beş golle başlaması, bu sezona Lizbon'da on sekiz maçta yirmi üç golle giriş yapması, yine bu sezon Uluslar Ligi'nde altı maçta dokuz gol atıp dört asist yapması bu maskeli canavarı fazlasıyla özel kılıyor. Manchester United mı, Arsenal mı, Real Madrid mi, Inter mi kimin alacağı bilinmez. Piyasanın bu kadar yüksek olduğu futbol endüstrisinde üç haneli bonservisleri kesinlikle hak ediyor. Ve nereye giderse gitsin büyük liglerde başaramaz deyip yaptıklarını umursamayan lafları paramparça edeceğe benziyor. Yıllarca umursanmayan, kadroda düşünülmeyen, kendi mevkisi için yeterli görülmeyen Gyökeres'i maskeli gol sevinciyle özdeşleştiği bir beyin repliğiyle bitirelim. Bir gün adını öğrenecekler ve o gün merhamet dileyecekler.
How do you explain that Europe doesn't know you because you are so talented?
They don't?
Yarının Dünyası Paribu sundu.